Merhaba arkadaşlar, şimdi birlikte devam ediyoruz. İkinci part olacak bu. 1/2 diye yayınlarım herhalde. İkinci part. Ah! Puşt gel. Umut gel lan. Hayır bir dakika, bir şey soracağım. Şimdi ben bu herifi buraya kadar çeksem mesela. Böyle yapı yapıyormuş gibi. O da gelirken ben buradan ona bir yavaşlatayım. Gel gel. Ne kadar zeki. Gel gel, biz bunu öldüreceğiz arkadaşlar. Buna inanıyorum. Şimdi acaba bu dragon salağını öldürmek için şöyle bir yapı yapsam. Gelme. Evet. Amık seni, amık seni.
<gasps> İşte oğlum öldürdüm lan seni. Keşke meclise geri olsak. Oğlum gelsene lan. Öl lan öl öl. Lan video uzuyor lan hadi. Bir vurumluk canı var. Oh yeah, görün arkadaşlar. F1 modunda göstereyim. Evet. Haydi li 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 li. Şimdi arkadaşlar, madem Survival serimiz de bitti. Buradan size şöyle göstereyim. Bir tane piston alıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane de şöyle redstone alıyorsunuz. Şöyle bir de bir tane taş alalım. Evet. Şöyle kenarına birazcık düzlük yapın. Şuraya şöyle basıp şuraya şunu vuruyorsunuz. Arkasını da vurduğunuzda bunu alabiliyorsunuz. Yoksa eğer vurursanız falan bu gider. Ve Allah. Portalı deldi. Çok mutluydu. Evet, şimdi burada yazacak işte çok iyi oyuncu falan. Siz buradan SC'ye basıp geçiyorsunuz. Evet, buradan evini kaybettim diyor. Biz evimizi her zaman buluruz. Evet arkadaşlar. Şimdi madem Survival serimiz böyle güzel geçti. Şimdi size harika bir sürpriz yapacağım. Evet, bu yerden düşüyormuş.
Evet. Şimdi video gidecek, ben biliyorum. Ama hiç merak etmeyin. Bir survival serimiz bitti. Baya güzel finalimiz oldu. Evet, harika oldu. Şöylece ben de şöyle bir dakika. Dur oğlum. Evet, şöyle. Zaten bu evde küçük anılarımız oldu. Yatak odamızı şöyle kırıp içine koyalım. Evet, şöyle gelsin TNT'ler. İlk önce şu köprüyü bir görmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi köprünün altı olmaz. Çünkü bu köprüyü gerçekten kendi emeğimle yaptım. Hiçbir game mode falan kullanmadım. Madem itiraflara başlıyoruz. İtirafları söyleyeyim. Hatırlarsanız şurada şey olmuştu. Ben hani burayı bir yerimi eşmiştim de. Aa evet. Şurası. Neresiydi orası? İşte bu yerde bir, hani buralarda bir yerde diamond var demiştim ya. Aslında diamond yoktu. Ben koydum. Çünkü gerçekten seride hiç diamond yoktu. Ben de gerçekten çok üzüldüm. Bu yüzden diamond koymam gerekti. Yalnız abi bir dakika. Harbiden ben şurayı çok pis merak ettim. Şuraya obsidian yazalım. Evet. Şöyle. Evet, şuraya bir tane lever'ımızı koyalım. Şurayı şöyle göstereyim size. Aa! Aa! Oh my godness. Oh my godness. Oh my godness. <laughs> Evet. Gizli oda falan her şey bok oldu.
Evet, Galatasaray ölmez. Görüyorsunuz Hacı ölüme gördüğünüz gibi Hacı şey yaptı. Ölüme meydan okudu. Allah Allah. Sana ne oluyor amına? Oğlum sana ne oluyor lan? Ayda. Neyse şuraları da patlatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Survival serisi daha sona erdi. Gördüğünüz gibi belki sezon 2 olarak şeyde yaparım. Belki maceracı yaparız. Ya da modlu olabilir. İşte ben de bilmiyorum. Yani gerçekten çok güzel olduğunu inanıyorum ben. Hatırlarsanız ilk bölümde buralara geldik. Madenlere girdik falan. Gerçekten çok güzel oldu. Ben hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum buradan. Beni desteklediğiniz için. Destekleyip desteklemeyen herkes. Buradan hepinize selamlar olsun. Buradan selam iletmek istediğim birkaç kişi var. Sınıf arkadaşlarım falan. Buradan kuzenime bir selam yolluyorum. Gerçekten Minecraft'ta harbiden beraber oynadığımız ve Minecraft'ı bana harbiden en sevdiren kişidir belki de. Çünkü hani mesela modlar falan onları ondan gördüm mesela modlar. Hani modlarda mesela o mesela tüm modlarda bir tane uygulaması vardı. Oradan mesela Hexxit, Tekkit falan açardı. Yazın birlikte oynardık. Ona gerçekten buradan çok teşekkür ediyorum. Başka diyecek buradan işte ne bileyim gayet güzel bir video oldu. Kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Oraya bakmadım çünkü FPS düşüyor. <laughs> Bak mesela burada güzel bir FPS olayı var. Ve en sonda yerin altını bir tor gibi delerek serimizi bitireceğiz. Bir dakika. Ya makro. Evet, makro çok güzelmiş. Bir dakika. Evet. Şöyle bir tepeye çıkalım. Evet. Siz de gördünüz. Yeri deldik. Ve buradan da kendimi magmaya atarak bitireceğim. Bir dakika.
Aa, dünya bitti. Evet. Görüyorsunuz yeraltı da böyle bir şey. Evet. Hepinize kucak dolusu selamlar söylüyorum arkadaşlar. Skinim de olmasa buradan PTT <laughs> Allah dur dur dur. Oyun birbirine karıştı. Evet arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Şu anda Steve ile çekim yapıyoruz ama olsun. Steve gerçekten beni Minecraft'ta ilk gördüğüm kişidir. Bununla ilgili bazı yalanlar çıktı. Yok işte Alex'le falan çıkıyor dediler. Ama olsun. Alex de Steve'i seviyormuş. Her neyse arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum hepinize. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay.